Katıldığı bir YouTube programında senaryoları izlenme rekorları kıran ünlü psikiyatrist Gülseren Budayıcıoğlu'nu üstü kapalı eleştiren ünlü tarihçi İlber Ortaylı, "Şimdi öyle günlere geldik ki millet hasta dosyalarıyla senaryo yazıyor. Bu ne kadar doğru ben bilmem. Meslektaşları bunu sormalı" ifadelerini kullandı. Yorumlarıyla dikkat çeken ünlü tarihçi İlber Ortaylı, YouTube'da yayınlanan bir programa konuk oldu ve sözleriyle programa damga vurdu. Senaryosu izlenme rekorları kıran dizilere imza atan Budayıcıoğlu'nu Doktor Engin Geçtan ile kıyaslayan Ortaylı, "Merhum Engin Geçtan vardı. Bence çok okuyan, çok bilen bir adamdı. Çok önemli bir vasfı daha vardı. Hastası hastasıydı. Hipokrat yemini vardı. Dosyası kendisindeydi. Kimse bilmezdi. Yakını bile. Şimdi öyle günlere geldik ki millet hasta dosyalarıyla senaryo yazıyor. Bu ne kadar doğru ben bilmem. Meslektaşları bunu sormalı" ifadelerini kullandı. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.